İn aşağı!
Birine mi baktınız amirim?
Patronun nerede lan?
Amirim benim telsiz patladı.
Neredesin sen? Tatar bizi atlattı.
Yok atlatmadı atlatmadı peşindeyim hala. Çantayı değiştirdi şimdi bu. Arap Hanım'dayım ben, desteğe ihtiyacım var acil.
Biz gelmeden müdahaleye kalkışma, tamam mı?
Polisleri atlattım, pasaportlar bende.
Aferin benim güzel kızıma.
Tamam, gelmiş araç.
Hadi gidelim.
Tatar teslim ol. Sakin sakin.
Acımam, sıkarım. At silahını.
Bırak kızı. Bırak kızı. Kızı bırak. Tamam. Sakin.
Of, bir senedir herifin peşindeydik, şimdi ara ki bulasın.
Kusura bakma amirim, kötü oldu.
Ha Poyraz.
Heh.
Şu adamdan aldığın parayı versene bana.
Ha. Lan zarf yok.
Nasıl yok lan?
Lan yok işte anasını satayım yok.
Oğlum şaka mı yapıyorsun? Delildi lan o.